Deneyimizde sıvıların basıncı her yönde eşit büyüklükte ilettiğini gösteren basit bir deney yapacağız. Önce bir balonumuz var. Bu balonumuzu ne yapıyoruz? Şöyle toplu iğneyle deliyoruz. Tutuyoruz ve ne yapıyoruz? Delikleri açtık mı?
Evet.
Daha sonra bu balonumuzu 2,5 litrelik pet şişemizin içine Evet.
Koyuyoruz.
Sonra ne yapıyoruz? Bu balonu şu şekilde toplu iğneyle açtığımız deliklerden suyun fışkırdığını görüyoruz. Bu da neyi gösteriyor bu deneyimizde? Bu deneyimizde neyi öğrenmiş oluyoruz? Sıvıların basıncı her yönde eşit bir şekilde ilettiğini öğrenmiş oluyoruz.
Eşit uygulandı.